Çıkar bakalım ağzındaki baklayı. Hadi. Hadi çıkar ağzındaki baklayı.
Ağzımda bakla falan yok.
Var. Çıkar ağzındaki baklayı. Hadi.
Bir şey saklamıyorum.
Hadi.
Aile onların evini aradığımızı biliyor.
Kim söyledi?
Mehmet Ali.
Sana kim söyledi? Ha? Aa, manitacılık kontenjanından tabii her şeyden anında haberin oluyor. Oh ne güzel hayat. Harika.
Emre ile aramızda bir şey yok. Yalnızca iş arkadaşıyız.
Öyle mi? Bunu gün içinde ayna karşısında kendi kendine de tekrarlıyor musun? Aramızda bir şey yok, aramızda bir şey yok. Sadece iş arkadaşıyız. Hı?
Eğer aramızda bir şey olsaydı da bunu sizden saklamazdım zaten.
Biliyorum. Biliyorum, şaka yapıyorum. Saklamaz, saklar mısın hiç? Saklamazdın tabii.
Mehmet Ali aileyle yanımda konuştu.
Haberim var.
Hı hı.
Diğer bazı şeylerden haberim olduğu gibi. Hı? Şu topu versene topu. Topu. Pas. Ver bakalım pası. Aa.
E. coli ve tüberküloz negatif. Ateş Hoca Mehmet Ali'nin üstüne niye hiç gitmedi sence?
Biraz rahat bırakılmayı hak ediyor bence.
Evet, Ateş Hoca da kesin Mehmet Ali'yi rahat bırakayım diye düşünmüştür.
Klebsiella da yok. Ayrıca bugün salı. Yani bunun Mehmet Ali ya da Hekimoğlu ile bir ilgisi yok. Sadece senden hoşlandım ve seninle birlikte olmak istediğimi hatırlatacağım gün. Bugün yani.
Unutmuşum. Teşekkür ederim.
Brusella ve diğer viral antikorlar da negatif.
Bunu her salı yapacak mısın gerçekten?
Sen salı izin alırsan ben çarşamba devam edeceğim. Ya yanlış şey arıyorsak?
Testislerin şişmesine ve iltihaplanmasına sebep olan enfeksiyonu arıyoruz. Neyi yanlış olabilir ki sence? Bunu şu an 4 kez hatırlatsam ve bir ay beni rahat bıraksan olmaz mı? Olmuyor mu öyle?
Peki aradığımız bir enfeksiyon değilse?
Ateşi yüksek, skrotum irin dolu.
Tamam, yani bir enfeksiyon kaptığını biliyorum. Ama skrotum sorununa neden olan o değilse? Yani skrotum enfeksiyonunu tetikleyen enfeksiyon dışı bir şey varsa? CKMB değerleri yükselmiş.
Çok az yükselmiş, bu bir sorun değil.
Kalbin hasar gördüğüne işaret ediyor. Onu bir odaya tıktık. Basit hafif bir burun akıntısıyla giden enfeksiyonun şiddetlenmesine, yayılmasına neden olduk. Enfeksiyon ya kalbine de yayıldıysa?
Hocam bu nasıl bir köpekmiş, nasıl parçalamış ya?
Köpek değil, canavar. Canavar muzu.
Hocam bir bakabilir miyim? Hocam elimde çok sağlam, kuvvetli bir yapıştırıcı var. Bunu eskisinden daha da sağlam yaparım. Siz hiç merak etmeyin. Hocam alabilirim.
Al. Bir kunduracı olmadın kalmıştı. Hadi.
Hocam bir sorun var. CKMB değerlerine bakar mısınız? Troponin T de yükselmiş. Kalpte bir hasar var. Ayrıca kalbini dinlerken bir üfürüm duydum. Burada EKG'si var. Yani bence daha fazla vakit kaybetmeden transözofageal eko yapalım.
Hadi hadi. Durdun kabahat. Hadi koş.
Pulmoner kapak temiz görünüyor.
Bir dakika dur. Mitral kapakta vejetasyon var. Bu enfeksiyonun temizlenmesi için bir ay antibiyotik kullanması gerekiyor. Kardeşinin 4 günü kaldı. Mete'nin mitral kapağındaki enfeksiyon onu donör listesinden çıkarıyor.
Mükemmel.
Enfeksiyonu kalbe biz yaydık hocam.
Tamam, biraz abartılı oldu. Ne diyelim o zaman? Çok iyi diyelim. Çok ama çok iyi. Tek yapmamız gereken kapağı ameliyatla çıkarmak, enfeksiyonun adını tam olarak koymak, sonra da düşman mevzilerine karşı saldırıya geçmek.
Mitral kapağı çıkarmak mı? Çocuk antibiyotikle iyileşecek. Açık kalp ameliyatına ihtiyacı yok.
Ama o zaman çok kalbi kırılır söyleyeyim sana. Kardeşinin ölümüne sebep olacak.
Her halükarda ölü bir kardeş olacak zaten. Enfeksiyon sadece mitral kapakta değil. Ayrıca en etkili ilaçları kullansak dahi enfeksiyonu zamanında vücudundan temizlememiz mümkün değil.
Buna gerek yok. İliği temizlememiz yeterli. Ameliyattan sonra iliği hasat edeceğiz. Hedeflenen antibiyotikle bir güzel marine edeceğiz. Azıcık kaynatacağız, sonra servise hazır.
Bence bu iyi bir fikir olabilir.
Bence bu delilik.
Ölü bir kardeşten daha iyidir.
İpek Hoca ile konuşacağım.
Olur, git konuş, selamımızı da söyle. Hatta beraber gidelim. Dur, baskın yapalım ha. Hep beraber gidelim. Bir dakika, beraber dediysem Dolapdere hocam, Orhan hocam, ben hocama kastettim, tamam mı? Siz burada kalın.
Neydi şimdi bu?
Hekimoğlu eğleniyor işte.
Bana komik gelmedi vallahi.
Zeynep, bırak tartışsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Bütün gece uyumadık zaten. Tamam mı? Biz de biraz kafa dinleyelim. Gözlerim kapanıyor. Kahve?
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.